Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir One Man Squad bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyifleriniz yerindedir. Her şey yolundadır. Şu an Erangel'deyiz, antik yapıdayız, hızlı ve öfkeliyiz, silahlıyız. Hadi bakalım. Evet, başlıyoruz. Muhafız bir dur. Gelen yok galiba. Buralara niye artık kimse gelmiyor? Neyse tamam. Hemen hızlıca loot yapalım abi. Bam güm devam. Çabuk abi çabuk. Sonunda iki kask. Bir an buradan kasksız falan çıkacağız sandım ha. D P güzel silah abi. Ya uzak mesafeye gözünü kapat, spreyi bas gitsin yani. Bayağı dengeli. Bak bak şapşal yarasaya bak, sıkıştı. Ulan sen bu kafayla binlerce yıl nasıl hayatta kaldın? Bu nerenin antik gizemli yarasası oğlum, bu ne lan? Evet, bir kilimiz geldi. Ama burada çok oyalandık. Artık çıkalım. Deniz, kum, güneş. Biz de burada savaşalım. Güzel. Arabayı erkenden bulmamız çok iyi oldu. Çok zaman kaybettim. Hemen abi nitroluyorum. Bam güm devam. Bak burada bir araba daha var. Şu aşamada herhalde buralar temizdir yani. Bir sorun yaşayacağımızı sanmıyorum. Ses. Büyük ihtimal bot. Ama yine de hiç belli olmaz. Tedbiri elden bırakmayalım. Ee neredesin? Gerçi bot olsa ateş ederdi değil mi bana? Abi şimdi duydum ya. Bak bunlar hep zaman kaybı. Bug mı oldu, ne oldu? Ulan zaten zaman kaybetmişim. Şurada zamanla yarışıyorum. Gidelim. Poçinki'ye şöyle bir selamun aleyküm diyelim. <laughs> Poçinki de sakin gibi. Derken. Oo. Dur geliyorum. Dur geliyorum. Çatışmaları çok uzatmamam lazım. Kill sayım çok az. Çabuk bitirmem gerekiyor. Hadi. Atla. Lan atla. Yok, illa ben geleceğim. Adamda shotgun var. O diğeri çok tehlikeli. Cam basıyor.
O shotgun'ı bir oturtsaydı var ya. Güzel. Bu kırmızı alan neden hep benim kafama düşüyor, ben onu anlamadım yalnız. Her maça bak, abartmıyorum. Her maçta kendimi kırmızı alandan kaçarken buluyorum ya. Başka kimse yok mu abi oyunda? P U B G Mobile beni mi izliyorsun? Bak benim önümü bu şekilde kesemezsin ha. Alevlerin içinden çıktım ha. Burada adam var. Joker'e anladığı dilden bir şaka yaptık. <laughs> Yakın. Oğlum bu nasıl de değişik bir tepe lan bu. Nasıl bir açı bu? Support'u bitirdik, güzel. Bu içeri mi girdi? Tamam, pekala. Bana uyar. İçeride mi dışarıda mı? Postacı geldi. Canı bir kalmış. Yazık, kıyamam. <laughs> Güzel. Burası yalnız loot yapmak için çok tehlikeli. Zaten çöp. <laughs> Tek. Hala sürünüyor. Nereye sürünüyorsun? <laughs> Kodunu yazana doğru sürünüyor galiba. Kaldırsın diye. Çöp. Mecidiyeköy sakin gibi. Hayret. Çok değişik. Gördüm seni hamstercık. Kulaklık kullan bir dahaki sefere, tavsiye ederim. Çok işe yarıyor. Lan öl. A V M mi? E güzel. Hiç hesapta olmayan bir A V M. Tokiler de temiz gibi ama hadi hayırlısı. Bak burada birini katletmişler. Çöp. Gidelim. Aha drop. Dur şu drop'a bir gidelim. Şu an drop'a ihtiyacım yok. üç setim var, A V M'm var ama hani şöyle bir yakınına bir yere tezgah açıp etrafı bir keselim bakalım. Bak şu tepe çok güzel. La. Vay çakal Carlos vay. Son anda duydum ha.
O değil de arabanın lastiğini aldı ya. Lan bu pusucuları var ya. Safi zararı. İç adrenalini iç benden. Bak yine red zone ya, çıldıracağım. Bu ne yapıyor oğlum? Bak. Adam gözümün önünde airdrop'u aldı gitti. Helal olsun be. Vallahi helal olsun. Oğlum o arabanın sesinin gelmiş olması gerekmiyor muydu? Ses gelmedi. Şuraya bak, bir de değil iki lastiği almış. Zararsınız be. Benim hemen araba bulmam lazım. Burası çok açık bir bölge. Bu şekilde yaşatmazlar beni. Böyle gitmez abi bu. Bu ne bu? Koşarım daha iyi. Şuna bir bakalım, bir şey bıraktım mı lan bari? Brandasına kadar sökmüş be. Gel lan. Gel sinirimi senden çıkarayım. Açıktayım bak. Karşında kaybedecek bir şey olmayan bir adam var. Beni gördüler mi? Orası render mesafesinde değil galiba. Şu an renderda, evet. Hop, mükemmel bir atlayış. Kill geldi, güzel. Ee, nereye gitti şimdi bu? Arkadaşını kaldırmaya gitti büyük ihtimalle. Yani şurada açıktayız be kanka. Hani face to face sloganıyla bir iki çatışalım dedik. Ne adamsın be. Ulan bu az önce gözümün önünde airdrop alıp giden değil mi lan bu? Ver lan malları. O değil lan galiba. Küçük bir yanlış anlaşılma oldu. Kusura bakma. Ama araba için teşekkürler. İşte insanın kalbi temiz olunca arkadaşlar her şey oluyor. Bak araba istiyordum, araba ayağıma geldi. Şimdi iki saat araba arayacaktık. Saygılar. Bak şöyle sağlı doğru gidersem o kaçan adamın önünü bir ihtimal kesebilirim. Gerçi çok oyalandım. Üzerinden bayağı zaman geçti. O harita bile değiştirmiş olabilir de. Bir ihtimal. Biri koşuyor. Benzinim mi bitti lan? O ağaca dua et sen dur. Dur sen dur. Öyle dur. Çok pis yakaladım ha.
Şu bir. Bu ağaçtaki mi? Hayır hayır. Hadi. Hadi. Lan bu ağaçtan yukarıya ne çabuk çıktı. İkinci adam sandım o derece. Ya gördük de sen ne ara gördün beni, ne çabuk gördün ya. Dur şu gizemli suyu içeyim de. Sıranı bekleyeceksin. Evet, ortalık bir gerilim arttı, bir sakinledi şu an. Güzel. Benim bu arabalarımdan ne istiyorlar ben anlamıyorum ki ya. Adamlar manyak ya. Arabaya sıkıyorlar. Tek. Bak bu kim biliyor musun? Ee, Rozhok Tepe'nin orada hani arkadaşını A V M ile bayıp çekmiştim ya. Bu gitmişti. Bu o büyük ihtimalle. Onun da buna benzer bir niki vardı. Ee, yok mu başka? Sıradaki. Orada bir airdrop var. Alana oynamam lazım. Yani bir şeye ihtiyacımız yok ama yolumuzun üstü. Şuraya da bir bakalım. İnsan merak ediyor ne var ne yok. Yani pek de bir şey yokmuş. Lan hepsi öldü. Tek şarjörle bir takımı yedik arkadaşlar. Adamlar var ya şu an çıldırıyordur yalnız. Abi inanılmaz. İşte öyle arabayla herkese raşlamayacaksın. Öyle arabayla gezmeyeceksin. Evet arkadaşlar, enteresan bir son oldu. Daha üç tane dört tane daha rakibim var falan diye beklerken ben bir spreyle maç bir anda bitti. Tek şarjörle bir takımı iptal ettik. on dokuz kill, iki bin sekiz yüz yedi hasar, güzel maçtı. Sizler de keyif aldıysanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarak her yeni videoda bildirim alabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.